Hmm. Aa, ne yapıyorsun öyle incik incik Songül ablacığım? Gözlerim bozulacak.
Ah Hülya'cığım ya. Böyle bizim gibi fani insanlar, yani kendi parasını kendileri kazanmak zorunda kalan insanlar ne yapsınlar? Bunlar böyle ay sonunu getirebilmek için gözleri bozulsa bile incik incik hesap yapıyorlar işte.
Aa, ben kredi kartından çektiriyorum. Daha sonra böyle ay sonunda bir otomatik ödeme hesabım var. Hepsini oradan alıyor.
Aa, inanmıyorum. Ay ne güzel bir uygulama. Ay sen, sen zaten zeki kadınsın. O karttan bana da versene. Ver, o karttan bana da ver. Vallahi çok güzelmiş. Bu değirmenin suyu nereden geliyor ha? Nereden geliyor?
Yani sen de bana çok yükleniyorsun Songül ablacığım.
Fazla yüklenmiyorum ben sana. Az bile yükleniyorum. Kimi dolandırdın ya? Sen kimi soydun ki böyle rahat rahat yaşıyorsun? Adres ver bana.
Dolandırmak mı? Yok artık.
Var artık.
Anne, anneciğim bak lütfen halam.
Sen, sen karışma. Sen hiç karışma. Neye bakıyorum? Bakıyorum gördüğüm ortada. Ne Fransızca biliyor, ve diyor, atıyor. Ekspresyonist. Ben bile biliyorum, sen bilemiyorsun onu demeyi. Ne giydiğin yakışıyor. Sen ancak var ya Betül'le Yıldız'ı kandırırsın. Be, beni kandıramazsın sen.
Songül ablacığım yok yok. Yani sen benim yaşadığım hayatı, zevklerimi, kalitemi bunların hiçbirini bilmiyorsun.
Ha. Ya sen aldığın baklavadan anlamıyorsun.
Yo yo. Yani bu kadar lafı da göz göre göre dinleyemem. Yok artık. Gide yo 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 yo. Giderim beş yıldızlı otelde kalırım.
Parasını vereyim, altı yıldızlı otelde kal.
Anne!
Gitmez ama gitmeyecek bak gör. Dikkat edin de oralardan bir şeyler yürütmesin.
Hala nereye gidiyorsun?
Bulacağım. Yani iyi ki bavulumu hazırlamışım Nergis'ciğim. İyi ki.
İyi ki de, iyi de halacığım nerede kalacaksın ya?
Kusura bakmayın kızlar. Yani bu mutlu gününüzde sizi mutsuz etmek istemezdim. İstemezdik.
Benim adıma konuşma.
Ama ben gideceğim. Başka bir yerde kalacağım. Sağlıklı olan bu.
Aynen katılıyorum. En sağlıklısı bu.
Tek istediğim şey sadece bir aileydi Songül abla. Yıllar sonra kendimi affettirebileceğim bir aileydi.
Canım benim. Ama yirmi beş yıl oldu Hülya'cığım. Nasıl olacak bu?
<laughs> Aşk olsun. Aşk olsun. Hoşça kalın kızlar. Ben yarın dükkana uğrarım.
Çantaya bakın, bir şey götürmesin. Oh be. Nergis, soda.
Kız, o zaman biz artık kendi yatağımızda mı yatacağız?
Nerede kalırsanız kalın, ister tavan arasında kalın, ister merdiven altında. Hadi be, soda getirin, bir keyif çıkaralım. Oh! Gitti vallahi.
İyi, iyi yavrum, soda alalım o zaman, hadi. Oh, yemin ediyorum var ya. Uf, kemiklerim kendine geldi ha.
Ay, ay vallahi halam öyle elinde bavuluyla gidince böyle bir içim buruldu resmen ya.
Oh. Var ya divanda yatmaktan harbiden ışırım çıkmış ha.
Hayır yani var ya böyle resmen, resmen kadını kapı dışarı etti ya. Hayır ya nasıl böyle bir inatçı annem var yemin ediyorum bilmiyorum, anlamıyorum yani.
Ulan bayağı Hint fakirine dönmüşüm içeride yatmaktan be.
Kurtuluş sen beni dinlemiyor musun?
Ha, dinliyorum yavrum, dinliyorum da hani çok yorulmuşum be.
Hı? Halam diyorum halam. Ha, ne yapar kadın yani elinde bavuluyla gecenin bir yarısı sokakta ya?
Ne bileyim yavrum, koskoca kadın tek başına dünyayı gezmiş yani. Bastır parasını en kralından kuş tüyü yatağını bulur bir otelde.
Doğru söylüyorsun. Doğru doğru.
Doğru diyorum tabii kız. Hem fena mı oldu? Aşk yuvamıza kavuştuk. Nünüm.
Ha. Ne?
Kız hani şey diyorduk ya Gülşah'a kardeş yapalım falan.
Ay sen yorgun değil miydin Kurtuluş? Böyle sorması ayıp ama.
Kız karı koca arasında ayıp mı olur ha?
Ne? Olmaz mı?
Bakayım. Gel kız.
Kurtuluş yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.